Merhabalar arkadaşlar. Ve Merkür Retrosu bugün başladı. 15 Aralık'a kadar sürecek. 3 Ocak'a kadar etkisi devam edecek bizim üzerimizde. Nasıl etkileyecek bize? Bütün burçlara yönelik açılım yapalım. Bütün burçlara nasıl bir etki yaratacak bu Merkür Retrosu? Çünkü çok güçlü bir şey. Her sene anlatıyorum. Artık hepimiz biliyoruz. Ve Koç burcundan başlayalım. <laughs> Başlayalım. Aşk. Koçlar aşk var ve Merkür Retrosu'nun en geneli, en her zaman olanları ayrılmış ilişkileri tekrar kavuşması. Tekrar sizin eski sevgililerinin geri dönmesi. Bu Merkür Retrosu tam yani anlatımı diyelim. Ne zaman ayrıldınızsa bekleyin, Merkür Retrosu gelecek. Yılda 3 kere olan bir şey ve eski aşkları geri dönüyor. Barışmalar yani mutlaka ve mutlaka olacak olan bir şeyler. Eski aşklar geri gelebilirler. Bakın küstüğünüz, ayrıldığınız aşklar bence geri gelebilirler. Yeni aşklar da olabileceğini düşünüyorum. Ve dikkat diyorum. Çünkü bakın bu eski aşklarda ne yaşadınızsa, ne kırgınlıklar yaşadınızsa tekrar yaşayabilirsiniz. Onun için gözlerinizi açın, dikkatli bakın. Ve Boğa burcuna bakalım. Boğalar dinlenmek isteyeceksiniz. Sanki bütün bu zaman yani Aralık ayından öyle söyleyelim. Bütün bu etkisi süreciyle dinlenmek isteyeceğinizi düşünüyorum. Yatmak isteyeceğinizi düşünüyorum. Hiçbir şey yapmamak, keyif yapmak, böyle tatil yapmak. Belki de tatil dediğim gibi böyle uzun bir kış tatili ve keyif. Bakın bu iki tane kart keyif. Ve hiç kimseye güvenmiyorsunuz. Boğalar ne olduysa size güven sıfır. Hiç kimse zaten güvenmeyiniz. Bu zamanda hele şu anda çok coşmuşlar bu dolandırıcılar bu dönemde özellikle. Ve İkizler Burcu. İkizler bakın ev alabilirsiniz. Yeni bir ev, yeni bir araba. Dikkatli olun. Çünkü şu anda çok iyi bir dönem değil. Ha, daha önce karar verdinizse, bu ev için bir plan yaptınızsa o zaman tamam. Ama şimdi sıfırda gittik, baktık, aldık, biraz iyi dönem değil. Çünkü retro, Merkür retrosu her zaman size vazgeçiriyor. Yani sonra beğenmemeye şansın olabileceğini düşünüyorum. Ama burada bir para yatırışı var. Bir şey alıyorsunuz, büyük bir şey. Ve Yengeç burcuna bakalım. Yengeçler. Yengeçler uzun süre beklediğiniz bir sevinçli bir haber söz konusu. Bence bu evlilik konusu olabilir. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Çocuk dünyaya getirebilirsiniz. Mahkeme bitebilir sizin eğer mahkeme bir sıkıntısı varsa beklediğiniz. Ve eski aşklar geri gelebilir. Bakar mısınız? Mükemmel. Eski aşklar geri gelir. Evlilik teklifi yapar. O ihtimalinde var. Ve Aslan Burcu.
Aslan burcu ve ben içindeyim. Aslanlar, sizinki de eğer mahkeme vardıysa mahkeme bitiyor. Aynı zamanda bu dua ettiğim bir ilişki. Aslanların evlilik karar verebilirler. Bakın aslanlar bir andan evlilik kararı verebilirler. Eski aşklar gelebilirler. Bakın eğer küssünüzse, eğer ayrıldınızsa aşkınızla bakın barışma ihtimaliniz var. Dua ettiğinizse hele çok gelsin istiyorum, bekliyorum. Buyur geliyor. Ve Başak Burcu. <coughs> Başaklar bir şey yıkılabilir sizin. Bakın sizi çok etkileyecek. Onu söyleyeyim. Bir karar verebilirsiniz ve geçmişte artık çok dayandınız. Bakın çok sabrettiniz. Yeter diyorsunuz. Yeter diyorsunuz ve yıkıyorsunuz. Ne ki soralım? Para bağı olan bir şey. Bakın bir kadın sizin hayatınızı etkileyebilir ve siz yeter diyorsunuz ve o kadını hayatınıza çıkarttırıyorsunuz. Ama sizin aranızda bir para bağı var mı? Var. Ve terazi. Allah Allah, bugün de bir durgunluk var. Merkür retrosu beni böyle durgunlaştırıyor. Terazi burcu. Anne olabilirsiniz bir. Hamilelik olayı mevcut olabilir. Gizli bir ilişki başlayabilirsiniz. Çocuklar sizi sevindirebilirler. Bakın çocukların sevinçleri yaşayabilirsiniz. Ama en çok da bu kartlar hamilelik, gizli ilişki, o tarz bir şeyler gösterebileceğini umuyorum. Ve akrep. Eski aşklar geri geliyorlar. Arzuyla. Çok yoğun bir arzularıyla beraber size doğru. Bakın bitmiş bir ilişki. Görüyor musun? Wow, wow. Aha, yay. Yayda bu düştü. Yaylar. Yaylar en çok siz etkileneceksiniz. Çünkü sizin burcunuzda geçiyor. Merkür Retrosu bu sene böyle. Yaylar parasal konularda yükselme söz konusu. Para, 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 para kazanacaksınız. Yeni bir iş başlayabilirsiniz. Dua ettiğiniz bir şey olacak. Parasal konular ilgili. Ve oğlaklar. Oğlaklara bakalım. Oğlaklar biraz durgunlaşıyor olaylar hayatınızda. Bakın. Kapanmayın, içine kapanmayın oğlaklar. Sanki böyle bir saklanıyorsunuz, gizleniyorsunuz, içine kapanıyorsunuz. Bunu yapmayınız. Yani açılın, böyle sosyuma ve etrafınızdaki açılın. Yani muhabbet, sohbet, her şey edin. Neden böyle gizleniyorsunuz, saklanıyorsunuz? Bakın gizlenme, saklanma, para konusunda sanki nazar değmezsin diyorsunuz. Kimse söylemiyorsunuz. Ama oğlaklarda gelecek ayda yılbaşına kadar bir iş teklifi alabileceğini düşünüyorum. Onu mu acaba gizlettiriyorsunuz? Kimse söylemem, nazar değmesin.
Kova burcu. Kovalara bakalım. Wow, wow, wow. Kovalar, çocuklar sizi çok sevindirecekler. Çok mutlu edecekler size. Eğer çocuklarınız varsa bol bol kutlamalı bir dönem geçireceksiniz. Her şeyi kutlayacaksınız. Yani böyle kutla kutla kutla. Çok güçlü, çok kuvvetli, çok özgüveni gelecek olan bir döneme giriyorsunuz. Süper. Ve balıklara bakalım. Çok iyi bir açılımdı, beğendim. Balıklar, balıklar aşk var mı var? Bakın. Çok güçlü bir aşk, çok kuvvetli bir aşk, çok böyle karizma bir aşk ve para, para da var. Para da var, aşk da var ve hepsi bir arada böyle Allah mesut etsin.